Başka hiçbir yerde yaşayamadım aynı zevki. Ama orada Allah gerçekten farklı bir pencere açıyor size.
Hı hı.
Çok şükür 6 ayın sonunda çıldırmadan çıktım oradan. Ama tabii yani kendinizi paralamanız, duvardan duvara vurmanız, hıçkırıklar içerisinde ağlamanız, bunu hem siz kendiniz yaşıyorsunuz hem de diğer kadınların yaşadığını görüyorsunuz.
Evet.
Belki beyler için daha kolay olabilir ama bayanlar için gerçekten çok zor bir atmosfer.
Peki bütün bunları yaşarken ya nereden öğretmen oldum, nereden yurt dışına gittim gibi pişmanlıklar yaşadınız mı?
İlk etapta tabii bazen aklınızı kaybediyorsunuz. Öyle zamanlarda bunu bir ağzımdan hiç çıkmamıştır desem yalan olur. Ama bir kere zannediyorum sadece böyle bir şey ağzımdan çıktı. Sonrasında düşündüm. Dedim yani ben yanlış bir hayat yaşadım mı? Hayır. Ve çok güzeldi. Her şey çok, yani çoğu, her şey güzeldi gerçekten.
Evet.
Öğretmenlik adına yaptığımız şeyler çok güzeldi elhamdülillah. Ve sonradan bir karar aldım. Yani bu çok uzun sürmedi. İlk o şeyi atlattıktan sonra dedim yani ne olursa olsun ben zannediyorum gene öğretmen olurdum. Gene yurt dışına çıkardım. Yani bunların tekrar, ya bu benim yaşadığım hayatımın doğrularından tiksindirmedi ya da uzaklaştırmadı.
Hı hı.
Ve ileride yani hiç belli olmaz. Eğer bu yaşadıklarımızdan dolayı çok ciddi tazminatlar alacağımızı söyleyen avukatlar geldi ziyarete ben cezaevindeyken. Tanımadığım avukatlar bizim davamızı almak istediler. Yaşadığımız insan hakları ihlali olduğunu ve ileride çok büyük tazminatlar alacağımızı, çok büyük meblağlardan bahsettiler. Ve ben o zaman hatta aynı şeyi söylemiştim.
Hı hı.
Hücrede de aynı şeyi söylemiştim etrafımdakilere. Dedim yani iyi bir tazminat alırsam ben gidip Afrika'da bir okul açacağım zannediyorum şeklinde. Hatta bana böyle oradaki bazı sağ olsun çok güzel insanlar vardı. Sen daha akıllanmadın mı dediler bana. Yani ama yani çocuklarla birlikte öğretmen olmak, onlarla birlikte olmak gerçekten çok güzel.
Evet. Evet. Peki nasıl tahliye oldunuz? Meral Hanım, mahkeme nasıl tahliyenize karar verdi? Böyle büyük bir operasyonla işte azılı terör örgütü gibi kafasına çuval geçirilerek getirilmiş birisi sonra tahliye edildi birdenbire. Nasıl oldu? Bunu anlatır mısınız bize?
Ya işte ben müebbet beklerken davam terör örgütü üyeliğinden çıktı.
Evet.
Ya geldi. Ben zaten yani yaşadığım sevinci anlatamam size. Artık dedim maksimum bir 4 yıl herhalde cezaevinde kalırım. İşte bu <laughs> plan yapıyorum. 4 yıl sonunda çocuklarım üniversiteye girmiş olur.
Çünkü sizi müebbete hazırlamışlardı değil mi?
Evet, evet.
Az önce bahsettiğiniz.
<laughs> İnandırmışlardı. Yani gerçekten ben buna inanmıştım maalesef.
Evet.
O ayrı bir işkence zaten. Yani ölümünüzü hayal ediyorsunuz. Müebbete inanmak demek, ölümünüzü kabullenmek demek.
Evet.
Çocuklarınızın hayatında ölüyorsunuz. Aileniz yok. Yani ve siz orada dört duvar arasında Orada şey böyle çok durgun bir hayat yaşıyorsunuz. Yani kendiniz hayatta olduğunuzu hatırlayacak bir şeyler yapmaya çalışsanız da orada hayat zamanın durduğu bir yer orası zaten.
Hı hı.
Ve siz durmuş bir zamanın içinde kalmaya kendinizi hazırlamışken tahliye olduğum mahkemede şöyle oldu. Ben önce savunmamı yaptım. Sonra eşim savunmasına başladı. Ama biz 6 ay sonra ilk kez o şekilde görüşmüştük. Yani kamera Segvis'te ilk defa sesini duyuyor eşim benim. İşte ben onu ilk defa görüyorum falan. Orada o savunma yapmadan önce şöyle bir şey söyledi. Ben değerli mahkeme heyeti dedi işte ben savunmamdan önce eşimi ne kadar sevdiğimi ve ne kadar özlediğimi ifade etmek istiyorum. Orada bana güzel cümleler sarf etti eşim.
Hı hı.
Mahkeme heyeti başkanı çok yani güzel bir insandı gene diğer mahkeme heyetlerine göre bence. Şöyle eğdi kafasını, yalnız burası ağır ceza şeklinde.